Bir zamanlar, gökyüzünün sonsuz maviliğinde yazılmış bir kader vardı. Elif ve Can. Aşkları, Türk mitolojisinin güçlü tanrıları Ülgen ve Erlik Han'ın oyunlarına kurban gitti. Ülgen, ışığın ve iyiliğin tanrısı olarak Elif'i korumaya çalışırken, karanlık ve kaosun efendisi Erlik Han, Can'ın ruhuna şüphe ve öfke tohumları ekiyordu. Küçük tartışmalar büyüdü, sevgi yerini kırgınlığa bıraktı. Kalpler yara aldı, yollar ayrıldı. Ama gerçek aşk, tanrıların bile durduramadığı bir güçtü. Elif, Orta Asya'nın kutsal bozkırlarında bir şamanın rehberliğinde ruhunu arındırmak için uzun bir terapi yolculuğuna çıktı. Kam davullarının ritmiyle geçmişin yüklerini bıraktı. Can ise Anadolu'nun dergahlarında Mevlevi dervişleriyle sema dönerek kendini buldu, kalbindeki öfkeden arındı. Yıllar sonra, kutsal Nevruz sabahında, aynı anda dua ederken yolları kesişti. Göz göze geldiklerinde, artık kalplerinde sadece sevgi vardı. Tanrılar oyunu bitirmiş, aşk zafer kazanmıştı. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve yorumlara gerçek aşk tanrılardan bile güçlüdür yazmayı unutma. Belki senin hikayen de burada başlar.